Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Toka Boka Ecem, yani Eslem dizi diyorum ya, ev turuyla karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar e, yeni diziye başlayacağım. Yani dizi part en baş dizi yeni, yeni diziye başlayacağım. Eski dizi final bölümünü çektim. Ama final bölümüne kadar çekersem çekeyim olmadı. Yani yüklenmedi. O yüzden ben çekmeye karar verdim final bölümünü. Ama finalde ne olacağını hemen size söyleyeyim. Şimdi dur bir dakika. Şimdi işte Rüya ile Ege ayrılıyorlar ve yeni bir hayat sürüyor Rüya, Rüya kızıyla, bu kadar. Sonra büyüyor işte kızı, Rüya yaşlanıyor, bu kadar zaten. Öyle büyük bir konusu yoktu. O yüzden yeni diziye geçmeden önce bu evi kullanacağım yine. Hemen ev turumu geçerim. Ev burası giriş kapısı. Bu da yine bizim malus mulus şeyimiz. Burası bu şekilde. Buraya aslında bunlar astım ama hiçbir işe yaramıyorlar. Süs olsun diye. Burası mutfak. Burada Aysel Hanım. Değişmedi. Burada yine buzdolabı var. Şöyle tablet kaybım kapandı. Bozuldu ya da. Ha ha. Burada eşyalar var. Burada yine şöyle göstereyim. İşte mutfak malzemeleri olsun. Tencere vesaire. Burası masa. Tam olarak evi daha bitirdim bilmiyorum. Belki sonradan şeyler eklerim. Burası oturma odası. E, burayı tabii daha çok yeniledim. Burası bu şekilde. Burası da bahçe. Bahçeyi çok fazla bir şey yapmadım. Hemen üst kata geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de ev nasıl olmuş? Ama özellikle ben kızın odasını çok beğendim. Bu arada karakterleri şimdi tanıtmayacağım. Çünkü aslında tanıtabilirim. Bu bölümden sonra. Tanıtırım büyük ihtimalle. Zaman geçmiş olur. Yani çünkü daha isimlerini ayarlamadım. Karakterleri çok fazla ayarlamadım. Hayır, birkaç karakter yaptım. Burası bak çok güzel oldu şimdi bakın. bir, iki, üç. Kızın odası çok güzel olmadı ama. Çok uğraştım aslında. Çok da güzel oldu. Şey yazmaz. Burasını yine değiştirmedim. Bu şekilde. Burası oturma odası. Burayı zaten çok fazla değiştirmedim. Bir tek banyoyu değiştirdim yani. Ve burada anne baba odası yaptım. Bu şekilde. Ev bu şekilde. Karakterleri de ben e, birkaç dakika önce sonra karakterleri de birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, kadroyu hazırladım geldim. Şimdi isimlerini okuyayım. Bu baba bu ay konuşamadım. Bu baba karakteri Ahmet. Bu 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 arkadaş yani yan karakter yan karakter Emir. Ay geçemedim. Bu o kötü kız olur ya böyle çirkin vesaire. O kız Mer Meryem koydum adına. Meryem. Bilmiyorum. Bu baş karakterimiz Ada. Bu da ikinci baş karakter. Baş Konuşamadım. Baş karakter Aras. Bu baş karakterimizin en yakın arkadaşı olan Gece. Bu da bu da anne Asel. Temizlikçinin bu temizlikçinin adını da şimdi Esra koydum. Bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada yeni dizi bugün gelecek. Bay bay.